Tam olarak seçemedim adamı. Ama genç biriydi. Tam ben karşıdan karşıya geçerken kaptı çantayı. Son sürat koşmaya başladı.
Kanlıca'da meydana gelen bu kapkaç olayının mağduru genç kızı dinlediniz sayın seyirciler. Saldırganın olay anında orada bulunan görgü tanıklarının da ifadeleriyle oluşturulan robot resmini getiriyoruz ekranlarınıza.
Hayret bir şey ya. Burnumuzun dibi Suat.
Ay sokaklar çok fena oldu Hüsnü. Bildiğin gibi değil hayatım.
Yapma ya. Allah aşkına. Anlatsana bana biraz Suat, nasıl oluyor bu sokaklar? Ha? <laughs> Allah Allah.
Aşk olsun Hüsnü.
Bildiğim gibi değilmiş.
Abi şu resimdeki herif aynı Kaan.
Al.
Allah'ın devesi.
İntikam zamanı bak şimdi. Baba, baba.
Ne var eşek sıpası, ne var, ne bağırıyorsun?
Ben bu robot resmindekini tanıdım.
Yalan söyleme bak, doğru söyle. Nereden tanıdın?
Okuldan dönerken görmedik mi abi?
Gördük.
Elinde aynı kızın anlattığı gibi çanta vardı. Bir eve giriyordu.
Aa Hüsnü.
Ee, kaçıyor muydu peki?
Yok baba, sakindi. Hatta benim dikkatimi çekti. Ne işi var kız çantasının adamın elinde dedim. Abim de boş ver, herif o biçimdir dedi.
Aa.
Demek kapkaççıymış.
Hadi ya, demek öyle. Yürüyün eşek sıpaları, karakola gidiyoruz. Bana anlattıklarınızı orada da anlatacaksınız, hadi. Kalkın giyin hadi hadi. Hadi kalkın giyinin.
Ben de geliyorum Hüsnü. Merak ederim ben şimdi.
Gel Suat gel. Aman gel. Sen eksik kalma zaten.
Hadi hadi hadi. Kızım kardeşin sana emanet. Hadi güzelim hadi Allah'a ısmarladık.
Emin misiniz çocuklar? Gördüğünüz adam bu muydu? Dikkatli bakın.
İyice bakın anneciğim. Sindire sindire.
Suat bir karışma. Bir işe de karışma ya.
Buydu amca. Ben iyice baktım yüzüne. Adam buydu.
Demek eminsiniz.
Evet eminiz.
Ne yapacaksınız Devrem?
Çocukların verdiği adrese ekip göndereceğim. Adam oradaysa aldıracağım.
Tamam mı bizim işimiz? Hadi gidelim abi artık hadi.
Tabii tabii gidelim. Geç oldu zaten.
Durun durun, oturun oturduğunuz yerde. Adam gelince teşhis edeceksiniz.
Gel otur oğlum gel.
Geçin şöyle.
Komiserim sana getirdik.
Atın nezarete, ben geliyorum.
Hmm.
Bütün olay her şey ortaya çıkacak birazdan oğlum.
Ben bir şey yapmadım.
Şüpheliyi getirdik komiserim.
İşte geldi.
Kaan Güray.
Bırakın beni ya. Ben bir şey yapmadım.
Tuh boyun bosun devrilsin. Hiç utanmadın mı?
Suat otur, otur yerine. Otur, sakin ol.
Evi aradınız mı?
Aradık, çantayı bulamadık komiserim.
Ben bir şey yapmadım.
Kes sesini. Adam bu muydu çocuklar?
Siz ha. Siz mi ihbar ettiniz beni?
Sus.
Akıllı ol.
Benim bunlarla hesabım başka.
Ne hesabıymış lan?
Kapkaç mapkaç yok abi. Bunlar benim kuzenime asılıyorlardı. Ben de tepeledim ikisini de. Kafalarını tokuşturdum. O kadar.
Ne diyor bu?
Suçluluk psikolojisi baba. Ha, saçmalıyor işte.
Ya saçmalıyor. Gidelim artık biz baba, hadi.
Ha?
Alo. Ne? Nasıl olur? Emin misiniz?
Tamam tamam anlaşıldı. Hüsnü, kapkaççı yakalanmış.
Ne?
Aa!
Nasıl oldu? Nerede yakalanmış?
Beyoğlu'nda çalınan kredi kartlarından birini kullanırken yakalanmış. Suçunu da itiraf etmiş.
Ee bu genç?
Suçsuzum ben ya. Bir şey yapmadım diyorum.
Baba.
Baba. Vallahi benim fikrim değildi baba.
Sus! Çok konuşma, gir içeri, gir, gir.
Hüsnü.
Sizi polise oyalamaktan, yalan yere ifade vermekten ve suçsuz birini ihbar etmekten içeri atıyorum.
Baba yapma, gözünü seveyim yapma.
Biz ettik sen etme baba hadi.
Kes kes, kapat şunu. Yarın çocuk mahkemesine çıkarsınız. Cezanız neyse çekersiniz.
Ay Hüsnü, bir kerelik affetsek. Heh, cahillik etmişler. Salıverelim gitsinler. Hadi kardeşim aç.
Sen karışma Suat, sen karışma. Oyuncak mı bu işler? Polisle dalga mı geçiyorsunuz lan siz?
Baba vallahi öyle bir niyetimiz yoktu. O deveyi korkutmak istedik sadece.
Ben anlamam kardeşim. Hadi Allah kurtarsın, hadi hadi. Yürü Suat.
Hüsnü.
Yürü.
Allah kahretsin. Ne yapacağız ya?
Senin bu fingirdek müjgan yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı abicim. Buralara kadar düştük. İçeride çürüyeceğiz.
Otur ulan!
Ben çocuklarım olmadan şuradan şuraya adım atmam Hüsnü.
Gel.
Anneyim ben, anne.
Ay.
Kediler köpekler bile bırakmıyor yavrularını. Ben nasıl bırakayım çocuklarımı?
Bağırma Suat, bağırma, sus. Kızım deli deli konuşma. Burunları sürtülsün diye koyduk oğlanları nezarete. Komiser arkadaşım zaten. İki saat sonra eve gönderecek. Yürü, yürü.
Öyle mi?
Evet. Hadi eve gidelim, hiç değilse iki saat kafamızı dinleyelim Suat, yürü.